Mezarlık ziyaretini alışkanlık haline getirmiş bir adamın anlattığı bir hikayeyle karşınızdayız bugün. Adam sözlerine şöyle başlıyor. Hayatımın en korkunç ama bir o kadar da mucizelerle dolu olayıydı bu. Kim şahit olsa kalbi yanar kavrulurdu. Öyle ağlamıştım ki gözyaşlarım yüzümde düştüğü yeri yakıyordu. Benim hikayem mezarlık ziyaretlerine başlayıp bunu alışkanlık haline getirmemden sonra başladı. Her gün bazen de geceleri mezarlıklara ziyarete gider, oradaki meftalar için dua eder, Kur'an okur, tefekkür ederdim. Dünya hayatının nasıl geçici olduğunu, asıl yurdun bu toprağın altına girince başlayacağını mezarlıkta idrak ederdim. Bir gün adamın biri bir kadını defnetmek için mezarlığa geldi. Bu işe şaşırmıştım çünkü normalde insanlar yakınlarını defnetmeye kalabalıkça gelirlerdi. Hüzünlenir ve ağlar, mefta için dualar ederlerdi. Bu adamsa tek başına yanında sadece tabutu taşınmasına yardım eden üç adamla birlikte gelmişti. Ayrıca sanki bir acelesi var gibiydi. Kadını mezara koyup üstünü örttükten sonra da sessiz sedasız mezarlıktan ayrılmıştı. Onun mezarına gittim, hiç tanımadığım bu kadının garip bir durumu olduğunu hissetmiştim. Mezarın başında oturup Kur'an okudum. Onun için Allah'tan mağfiret diledim. Onun için dualar ettim. O günden sonra da ne zaman mezarlığa gelsem kadının mezarına uğramadan geçmiyordum. Sanki beni oraya çağıran bir şey var gibiydi. Kadının cenazesinin o yapayalnız haline üzülmüştüm. Aradan birkaç gün geçmişti. Yine kadının mezarının başına geldim. Onun için dua etmeye başladım. Birden toprağın altından, mezardan bir ses gelmeye başladı. Bir bebek ağlıyordu. Ne yapacağımı şaşırmıştım. Bu sesin zihnimin bana oynadığı bir oyun olduğunu düşünüp tövbe istiğfar ederek oradan uzaklaştım. Ancak aklım orada kalmıştı. Evime döndüm. Uyumaya çalıştım. Rüyamda bir küçük bebeğin bu mezarın içinde ağladığını gördüm. Koşarak mezarlığa geri döndüm. Hala bebek ağlama sesi geliyordu. Birden nasıl yaptığımı bilmiyorum ama mezarı ellerimle kazmaya başladım. Sanki biri bana yardım ediyordu. Sonunda kadının cesedine ulaştım. Kadının yanı başında ağlamakta olan küçük bebeği gördüğümde ise şaşkınlıktan dilimi yutacaktım. Ağlamaya başladım. Sübhanallah. Ölmüş annesinin karnındaki bebeği koruyup gözeten Allah'a hamdolsun diye sesleniyordum. Kim doğurtmuştu bebeği? Mezarın içinde iki gündür kim yedirip içirmişti? Sübhanallah. Aklım olanları idrak etmekten aciz kalmıştı. Bebeği oradan çıkarıp mezarı kapattım. Bebeği alıp kadının köyüne götürerek soruşturmaya başladım. Köylülerden öğrendiğim kadarıyla bebeğin annesi zina işlemiş ve bu zinadan hamile kalmıştı. Onu gömmeye gelen kardeşi ve amcaları bu rezaleti gizlemek ve bu utançtan kurtulmak için onu öldürmüş ve gizlice gömmüşlerdi. Ancak Allah'ın işine bakın ki annesinin karnında büyüyen bebek kadının ölümünden sonra Allah'ın izniyle doğmuştu. Köylülere bebekten bahsettiğimde bana eğer bu bebekten aileye bahsedersem onu öldüreceklerini, çünkü zinadan olan bir bebeğe bakıp büyütmek istemeyeceklerini söylediler. Bebeğe yazık olacaktı. Kendi kendime büyük bir hayrete düşmüştüm. Ne yapacağımı bilmiyordum. Kucağımda minik bir bebekle Allah'ın bana bir yol göstermesini bekliyordum.
Zina etmek bir kadınla nikahsız veya haksız olarak cinsel temasta bulunmaktır. Nikahlanmamış kız arkadaşla veya nişanlıyla yapılan cinsel ilişkide zinadır. Arapça zena fiilinden mastar. Zinanın sözlük ve terim anlamı birdir. Bu da bir erkeğin kadınla bir akde veya haklı bir sebebe dayanmaksızın önden cinsel temasta bulunmasıdır. Zina eden erkeğe zani, kadına ise zaniye denir. Zina ayet ve hadislerde kesin bir şekilde yasaklanmıştır ve haram kılınmıştır. Zira ayet-i kerimede zinaya yaklaşmayınız emrine titizlikle uymak gerekir. Bu ayet-i kerimede zina bir tarafa, ona yaklaştıracak davranışlar bile yasaklanmıştır. Zina öteden beri insan aklının, ahlak ve hukuk nizamlarının ve diğer semavi dinlerin tamamen yanlış ve çirkin gördüğü bir davranış olup, İslam'da da büyük günahlardan sayılmıştır. Zina öteden beri insan aklının, ahlak ve hukuk nizamlarının ve bütün semavi dinlerin tamamen yanlış ve çirkin gördüğü bir davranıştır. Zina, nesebin karışmasına, ailenin dağılmasına, hısımlık, komşuluk, arkadaşlık gibi bağların çözülüp toplumdaki manevi ve ahlaki değerlerin kökten sarsılmasına sebep olur. İnsanı bedenin zevklerin esiri yaparak haysiyet ve şerefini ayaklar altına alır. Zina tehlikesinden korunmak için Cenab-ı Hakk'ın zinaya yaklaşmayınız emrine titizlikle uymak gerekir. Bu ayet-i kerimede zina bir tarafa, ona yaklaştıracak davranışlar bile yasaklanmıştır. Mesela harama bakmak bunlardan biridir.